Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda P C B'nin üzerine temizlemiştik zımparayla. İlgili toner çıktısını yerleştirmiştik. Şimdi baskı çalışmamıza devam ediyoruz. Ben buraya videomu izleyen arkadaşlar bileceklerdir. Şuraya resim defterlerinin arasındaki ince kağıttan yerleştirdim toner çıktısını kaymaması için. Şimdi işleme başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İlk önce toner çıktısının bakır plaketin üzerine yapışması amacıyla arkadaşlar sabitliyoruz. Bir önceki videomda anlattığım üzere arkadaşlar şu ya P C B'deki toner ve kağıt yapıştıktan sonra şu aralardaki bantları çıkartın arkadaşlar. Çünkü bunlar ee, ütü ısıyla tema, ısıyla bakır plaket temas ettiği zaman bu e, dağılıyor ve çirkin bir görüntüye sebep oluyor. İyice yapışsın toner çıktısı bakır plakete. Şu aradaki pelur kağıdı kaldıracağız. Evet, yapışmış olduğunu düşünüyorum. Ters çeviriyoruz. Zaten o da zaten o da boşlamış. Hemen çıkıverdi. Elinizi yakmayın arkadaşlar bu işlemi yaparken, çünkü bakır plaket çok sıcak. Hemen devam ediyoruz işleme. Yapıştı transfer kağıdımız. Arkadaşlar bu transfer kağıdını ben internet sitesinden aldım. Kesinlikle suya gerek görünmeden, suya koymaya gerek görülmeden bakır plaket soğuduktan sonra ilgili transfer kağıdını bakır plaketten ayıracaksınız arkadaşlar. Sonuç e, umarım iyi olacak. Bunu belirtmekte fayda görüyorum çünkü piyasadaki bazı transfer kağıtları suya ihtiyaç duyuyor arkadaşlar kendini boşlaması için. Bu internetten almış olduğum transfer kağıdını hiç suya gerek olmadan sadece bakır plaketi soğuduktan sonra ayıracaksınız arkadaşlar. Ondan sonra da asit işlemi, çözelti işlemi, daha sonra da P C B matkabıyla delebilirsiniz arkadaşlar. Güzelce şöyle dört bir tarafını ütüleyelim.
Köşelere falan iyice gezdirin arkadaşlar. Bazen köşeler çıkmayabiliyor. Şöyle bakır plaketin dört bir tarafını güzelce. Bu işlem yaklaşık olarak toner çıktısının yoğunluğuna göre değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Ufak çaplı kağıtlarda iki ila üç dakika, büyük çaplı bakın bu bakır plaket on santime on beş santim genişliğinde bir bakır plaket ve e, toner çıktısı on santim on beş santim değil, on bir santime yaklaşık yedi santim bir toner çıktısı. Bu da bizim ütüleme metodunda süre, süreyle doğru orantılı olarak işliyor arkadaşlar. Yani öyle çok fazla dört dakika beş dakika ütüyü gezdirmenize gerek yok. Zaten e, kağıdın üzerinde de sarı sarı böyle lekeler çıktığı anda bu işlem tamamlanmış demektir arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor ama biz emniyeti elden bırakmamak adına şöyle köşeleri güzelce bir gezdirelim. Evet, yeterli. Arkadaşlar, transfer kağıdını bakır plaketten ayırma videomda da daha sonra yine beraber olacağız. Teşekkür ediyorum.